Dikecek olduğum model bu. Öncelikle bu modelin kalıbını anlatmak istiyorum sizlere. Ben otuz sekiz beden olarak keseceğim bunu. Ee, şuradan zaten gösteriyor. Tam şu otuz sekiz bedenden böyle indiriyorum. Ve tam yirmi altıncı model oluyor, oluyor bu. Bu yirmi altıncı model olduğu için tam şuradan şöyle bir kesik var model yirmi altı diye. Ve bunun bu arka beden oluyor. Şöyle arka beden oluyor. Bu arka bedenin şurada bir etek ucu var. Bu etek ucu da tam buraya giriyor. Mesela K ve J diyor. Şuradaki K ve J'ye denk gelmesi gerekiyor. Onu oraya yerleştireceğiz. Kumaşı kestikten sonra. Şurası da ön beden. Burada da aynı şekilde böyle burayı yine kesiyoruz. Burası da burayı böyle çiziyoruz. Buradan keseceğiz. Bu da ön bedenin etek ucu oluyor. Şurası da kumaş katına gelecek. Buradaki gibi. Tam şuradaki gibi. Burası da yine kumaş katına gelecek. Burada da ön bedenin burası kumaş katına geliyor. Burada da arka bedenin, ön bedenin burası, burada arka bedenin burası kumaş katına gelecek. Bunlar da yan parça. Tam şu çizgiye göre kumaşın üzerinde paralel yapacaksınız. Kumaşın üzerinde hizalayacaksınız şuna göre. Bu ön bedenin yan parçası. Şu da arka bedenin yan parçası. Burada yine düz iplik çizgisi var. Orada da aynı şekilde. Böyle şu bel kısımlarını da işaretleyin ki bize e, kumaşları birleştirirken çok yardımcı olacak o. Ve bu da şöyle geliyor. Model yirmi altı. E, bu ön bedenin şuradan şöyle gelecek. Bu da arka bedenin buradan böyle gelecek. Bu kısımları yaptıktan sonra şurada daha açıklamalı olarak anlatayım. Hatta çizdim. Daha çizdim şöyle. Nasıl çizip kestiğimi anlatmak için sizlere. Bu J ve K buraya denk geliyor. Bu şekilde. Arka bedenin alt parçası. Burası arka beden. Sonra burası arka beden yan parça. Bel kısımlarını işaretledim. Burası L. Ben burayı kendim işaretledim. Burayla burası denk gelmesi gerekiyor. Tıpkı şurayla şurayla mesela neresi? Arka bedenin, bakayım. Şurayla şuranın. Şu iki taraf böyle denk gelecek. O işaretler. Burası da aynı şekilde ben burayı Z diye işaretledim. Oralar öyle denk gelecek. Ve bunun da ön bedenin etek ucu tam buraya denk gelecek. Bir de yaka volanı var.
Yaka olanı var. Bu birinci kat. Şu birinci kat. Bu birinci kat olacak yaka olanı. Ve bu da ikinci kat olacak. Bütün şekilde kesilecek. Böyle bütün şekilde kesilecek. Bir de etek ucu var. Bu da etek ucu olacak. Şurası L, L kısmına denk gelecek. Burası da M kısmına denk gelecek. Yani şurada şurası M kısmına, bir de L kısmına. Yani şöyle L ve M böyle denk gelecek. Bundan kaç tane? İki tane kesilecek. Yani birisi bir yan tarafa, birisi de diğer yan tarafa denk gelecek. İki tane kesilecek bundan. Hatta yazayım ben onu. İki adet diye. Şöyle iki adet kesilecek. Kesilecek. Şu kısımda tam kumaş katı olacak ve yan, yan kısma denk gelecek. L ve M. Yani şöyle M ve L böyle gelecek. Şöyle gelecek. Ve kalıpları anlattım sanıyorum. Ve yakayı da tabii böyle düz olacak. Ön bedenin e, yakası biraz daha oyuntulu oluyor. Böyle. Ve arka bedenin böyle dümdüz oluyor. Ön beden biraz daha oyuntulu olmuş oluyor. otuz sekiz beden olduğu için burada kırk dört bedende düz geliyor yaka. O zaman kumaşımız da bu. Kumaşım da bu. O zaman başlıyoruz.